Hırvatistan'da Türk milli takımımız maç yaparken gururla oynuyorlar. Fakat öncesinde küçük bir aksilik midir yoksa kumpas mıdır ya da bilmiyorum. Şimdi kimsenin ahını almak istemiyorum ama nasıl bir millet olduğumuzu anlatan muazzam bir adım atıyorlar. Nasıl biliyor musun? Tam en başında her iki takımın da milli marşları çalınırken bir anda aksilik oluyor. Nasıl bir aksilik oluyor biliyor musunuz? İstiklal Marşımızın sesi kesiliyor. Bak ya, ne kadar büyük bir aksilik bu. Tam da nerede denk geliyor? Sonra ne oluyor biliyor musunuz? Verin abi görüntüyü gelsin. Ve görmüş olduğunuz gibi kapak gibi bir cevap veriyorlar. Bizi susturamayacaklar, susturamazlar da. Bu doğaçlama kanımızda ve damarlarımızda olan milliyetçi duygularımız her an fışkırabilir. Anlayamıyorlar ama gün gelir onu da anlatırlar. Dolayısıyla da buradan milli takımımıza canı gönülden teşekkürlerimi sunarken aynı zamanda da önümüzdeki bütün maçlarda Rabbimden galip gelmeleri için niyaz ediyorum. Rabbim bütün temsil eden takımlarımızın yardımcısı olsun. Nasıl bir millet olduğumuzu her yerde anlatıyoruz. Burada anlattığımız gibi.